Anam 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 kernekli misin?
Anam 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 kernekli misin? Yeşil yurda gelmeye yeminli misin?
Yeminli misin?
Evet arkadaşlar, hadi iyi dersler size, hadi kolaylıklar diliyorum, başarılar diliyorum. Kıymetli hemşerilerim, eğitim yatırımlarımızda çıtayı bir adım daha yukarı çıkarıyoruz. Mum olmak kolay değil. Işık saçmak için önce yanmak gerek. Mevlana'nın bu kıymetli sözünü düstur edindiğimiz eğitim çalışmalarımızda gençlerimizi geleceğe tam donanımlı bir şekilde hazırlıyoruz. Bunu lafta söylemiyorum. Hemşerilerimizin hizmetini açtığımız Gedik Gençlik Merkezimizden Şehit Ömer Halis Demir Gençlik Merkezimize, Konak Kültür ve Sanat Merkezimizden Kaynarca Sabri Akdağ Kültür ve Sanat Merkezimize kadar şehrimizi güçlü bir bilgi ağıyla ördük. Bizim için büyük bir öneme sahip Kiltepe Mesleki Eğitim Merkezimiz sayesinde Yeşilyurtlu kadınlarımızın meslek sahibi olmalarının ilk adımını da birlikte attık. Kuaförlükten aşçı yardımcılığına, robotik kodlamadan drone eğitim sınıflarımıza kadar her yaş grubundaki hemşehrilerimize eğitim vermeye başladık. Sınırları aştık, eğitime kalıcı dokunuşlarla değer kattık. Hizmete açtığımız millet kıraathaneleri, kitap kafeler, okuma salonları ve kütüphanelerimizin sayısını dokuza çıkarttık. Deprem simülasyon merkezi ve bilim atölyemizi açarak komşularımızı doğal afetler ve depreme karşı bilgilendirmeye devam ediyoruz. Yeşilyurt için üretecek, mutlu insanların şehrini birlikte inşa edeceğiz. Allah'a emanet olun.